Ise aşırı sıcak kent merkezinden geçen çayda balık ölümlerine neden oldu. Su sıcaklığının artmasıyla oksijen oranı düştü ve binlerce balık telef oldu.
Bu arada hemen belirtelim, aşırı sıcaklar nedeniyle Kırıkkale Valiliğince kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan hamile ve engelli personele 3 gün idari izin verildi. Hayvan otlatırken kayboldu. Kırklareli onu bulmak için harekete geçti. Jandarma ve AFAD ekipleri saatlerce arama yaptı ve bakın küçük Hüseyin nerede bulundu?
Ya biz korktuk. Sen korkmamışsındır ama inşallah.
Ağlama ağlama. Bir şey yok.
Küçük Hüseyin Kırklareli'ni ayağa kaldırdı. Hüseyin Kerdel 13 yaşında. Hayvancılıkla geçimini sağlayan ailesinin en büyük yardımcısı. Evinden uzakta hayvan otlatmaya gitti, gözden kayboldu. Babası saatlerce oğlunu aradı ancak sonuç alamadı.
Gittim hayvanları buldum, kendisi yok. Bağırdım, seslendim, çağırdım, yok.
Oğlunun akıbetinden endişelenen baba Selami Kerdel jandarmaya haber verdi. Kayıp ihbarı üzerine AFAD ekipleri de harekete geçti. Bölge 6 saat boyunca karış karış arandı. Sonunda yoğun çabalar karşılığını buldu. Küçük Hüseyin bir ağılda uyurken bulundu.
Geçmiş olsun.
Abi seviyorlar seni de aldım.
Şükür kavuşturana ya. Müdürüm buyurun.
Geçmiş olsun.
Korktun mu çok?
Kapısının önüne.
Ya biz korktuk. Sen korkmamışsındır ama inşallah.
Ağlama ağlama. Bir şey yok. Tamam.
Aile çocuklarına kavuşmanın sevincini yaşadı.
Bir daha sakın öyle yapma. Allah şükür mutluyuz. Çok şükür.
Ordu'da yaşayan 8 yaşındaki Yaren doğuştan engelli. Yürüyemeyen küçük kız için annesi akülü sandalye istemişti. Yardım isteği karşılıksız kalmadı. Yaren'e hayırseverler tarafından akülü sandalye hediye edildi.
Onun benim tek şeyim bunun okuması, hayatımı kurtarması.
Annesinin yardım çağrısı karşılık buldu. Yaren akülü sandalyeye kavuştu.
Allah razı olsun duyarlı insanlarımız. Gerçekten duyarlı insanlarımız çoğumuş.
Ordu'da yaşayan Yaren daha 8 yaşında. Doğuştan engelli. Sağ kolu ve bacakları yok, yürüyemiyor. Sokağa annesinin kucağında çıkabiliyor.
Biraz gezdiriyorum ama sürekli indirip çıkaramıyorum. 4. kat olduğu için indirip çıkaramıyorum. Sürekli kollarımda.
Büyüdükçe daha zor oluyor.
Büyüdükçe zor oluyor. Ben kendim rahatsızım.
Yaren yürüyemediği için okula da gidemiyor.
Ben okuluna götüremiyorum. Sürekli öğretmenin eve getirmek zorunda kalıyorum. Öğretmen hani götür getir. Yani bizim için de zor. Biz kendimiz götürüp getiriyoruz oradan. Benim aldığım maaş bunun bezine, ilaçlarına, gündelik doktoruna anca yetiyor.
Anne Azimet Ömer Ustaoğlu kızının rahatça sokağa çıkabilmesi için yardım çağrısında bulundu. Akülü sandalye istedi.
Yani çocuk için dışarıda çok rahat olması için ben dışarıya koy veremiyorum. Hani çocukları gördükçe sürekli bebek arabasında oluyor. Bebek arabasında olduğu için de yeri istiyor. Bebek arabasını istemiyor. Hani arkadaşları, yaşıtları hep dalga geçiyor.
Annenin yardım çığlığını duyan bir hayırsever Yaren'e akülü sandalye hediye etti.
Bunları duyurandan Allah'ım binler kez razı olsun.
Akülü aracına binen Yaren'in mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Günümüzde tuz tüketimi gittikçe artıyor. Aşırı tuz başta yüksek tansiyon ve böbrek rahatsızlıkları olmak üzere birçok hastalığa da davetiye çıkarıyor. Yapılan araştırmalar tuzun bir zararını daha ortaya çıkardı. Gereğinden fazla tuz kullanımı kadınlarda doğurganlığı azaltıyor.
Hipertansiyon, felç, kalp krizi, obezite, kemik erimesi. Aşırı tuz tüketiminin neden olduğu hastalıklar bunlarla sınırlı değil.
Aşırı tuz tüketimi kadınlarda üreme fonksiyonlarını bozuyor.
Araştırmalar gösteriyor ki yanlış beslenme alışkanlıklarıyla birlikte artan tuz tüketimi küçük yaşlardan itibaren vücuda zarar veriyor. Ergenliğin gecikmesine neden oluyor. Bu da kadınların üreme fonksiyonlarını olumsuz yönde etkiliyor.
Geç ergenliğe bağlı olarak da beyindeki hormonal fonksiyonların bozulması ve buna bağlı olarak da yumurta fonksiyonlarının bozulmasına bağlı kısırlıkla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yetişkinlerin tüketmesi gereken günlük tuz miktarı 5 gram. Yani bir çay kaşığından daha az. Ancak hazır gıdalarla farkında olmadan vücuda bu miktarın çok daha üzerinde tuz giriyor.
Mutlaka aşırı tuz tüketiminden kaçınmak lazım. Özellikle işlenmiş gıdalardan, sosis, salam ve fabrikasyon gıdalardan mutlaka uzak.